Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, sen ki bize şah damarımızdan daha yakınsın, bizi her an görüp işitensin. Kalbimizin derinliklerinde saklı olanı bilen, gönlümüzdeki her türlü acıyı, her türlü umudu gören sensin. Bugün bu mübarek vakitte rahmetine ve dostluğuna sığınarak kapına geldik. Ey gönüllerin en yakın dostu, kalbimize huzur, ruhumuza ferahlık ihsan eyle. Ey huzur veren Rabbim, hayatın karmaşası içinde yorulmuş ruhlarımızı yalnızca senin lütfun dinlendirir. Kalbimize öyle bir huzur ver ki, dünya ne kadar fırtınalı olursa olsun seninle dinginliği bulalım. Zihinlerimize berraklık, gönüllerimize sükunet, ellerimize bereket nasip et. Her nefesimizde seninle olmayı, her adımımızda senin nurunla yürümeyi bizlere lütfet. Ey rahmeti sonsuz olan, bizleri sana muhabbetle yaklaşan kullarından eyle. Sana duyduğumuz sevgiyi her an büyüt, kalplerimizi yalnızca seninle dolu kıl. Bizleri gafletten uzaklaştır, gönüllerimizi dünya heveslerinden temizle. Sana olan sevgimizle her adımda senin yolunda yürümeyi, senin rızana uygun bir hayat yaşamayı bizlere nasip et. Ey her şeyi bereketiyle kuşatan Rabbim! Bu mübarek cuma gününü üzerimize rahmet kapılarının açıldığı bir gün eyle. Kalplerimizi hayırla taçlandır, ruhlarımızı huzurla doldur. Hayatımızı bereketle zenginleştir. Bizlere helal rızık, hayırlı işler, güzel ameller nasip eyle. Sadece dünya için değil, ahiretimiz için de hazırlık yapanlardan olmayı bizlere lütfet. Ey dualara icabet eden dost! Dualarımızda yalnızca senin huzuruna yöneldik. Elimizi boş çevirme, gönlümüzü muradına erdir. Kalplerimizde taşıdığımız her türlü sıkıntıyı gider, yüklerimizi hafiflet. Bizleri dostluğuna kabul buyur. Her zorluğumuzda yardım edenimiz ol. Ey bizi her an gözeten Rabbim! Hayatımızın her anını seninle dolu. Her işimizi senin rızasına uygun kıl. Dualarımızı, gönlümüzden kopan samimi niyazlarımızı senin rahmet denizine ulaştır. Bu cumayı her günümüzü güzelliklerle donatacağımız bir başlangıç eyle. Ey en güzel dost! Her nefeste yanımızda olmayı bizlere hissettir. Kalbimizi senin sevginden uzaklaştırma. Ruhumuzu senin nurundan mahrum bırakma. Sana duyduğumuz sevgiyi senin bize olan merhametinle güçlendir. Hayatımıza bolluk, huzur, sağlık, mutluluk ve iman nasip eyle. Amin. Ya Rabbel Alemin. El Fatiha.